Kalbim Dinamit Kuyusu. Şafakları, ta şafakları, nice bir yangınlar düşer alın çatıma. Gencecik ölüme gitmenin yığılır boş kovanlar dumanlı ve susar mitralyözlerde, kuytularda. Suskundur, karanlıktır, kayıtsızdır her namlu. Beni kurşunlar götürür, kurşunlar. Kollarım vurulu, gözlerim açık. Şafakları, ta şafakları, kınalı tavşanlar suya inmeden, ilk çığlıklarındayken martılar, kamplarda idamcılar, azgın ve manyak, tan yerinde kızarttılar, tan yerinde kızarttılar. Hey canım orada, sularla, sınırlarla, uzaklar uzağında ve benim şuncacığızım hemencecik göğüs kafesimin altında, solda barajlar, yeşeren çöller, katarlar, traktörler, yani her vidasında bin sevda, her civatasında bin saygı, bin ustalıkla işlenen ve yaratılan dünyaların kımıldanışı ve hayatı pırıl pırıl çarktan çıkaranların deliksiz uykularından uyanışı. Kutlu ve saygındır bir daha berrak, çelik, renkli pamuk ve sütlü buğday. Kutludur, saygındır kuşkusuz, çimentosu ninnilerle karılan, çeliğine su diye öpücükler verilen, çatılarında köpürmüş güvercin uğultusu, bahçelerinde güneş sağanaklarıyla görkemli çocuk saraylarının cana can katan nuru, yani yaratan ve adaletli olan insan gücünün, o her yerde geçerli, kesenkes, haklı, onuru kutlu ve saygın olacak elbet. Beni yiğitler götürür katlarına sevda ile varılan. Yiğitler ki dişlerini tükürmüş, yiğitler ki hayallerine vurulan, yan yana upuzun boylu boyunca tepeden tırnağa kan. Yiğitler ki her biri bir parça vatan, gözlerinde bir küfür kasırga, ana, avrat, ah ulan.
Canımdan damıttım seni ey zulüm. Sıncasın inceden kum gibi taşıdım. Kasığımda Amerikan kemendi bağıra bağıra geceler boyu kaskatı kesilmiş. Kan işedim. Beni baskılar götürür gerillanın şah damarına. Halkıma korkunç ve soylu bir tutkudur dayatma. Yalnız bu kadar da değil. Yarın hayali gibi üstelik. Nazlıdır, usuldur, ince, bilgedir. Biz ki vatan sevmenin umut saklımızda ölümsüz bayrak kırmızı kırmızı dalga dalgadır. Beni gözlerin götürür gözlerin aşkla, acıyla kuşatmışlar sesimi soluğumu. Kesilmiş tuz ekmek payım, vurgunum ve darda göz altındayım. Dal kol keser perçemde açarsa, kuş vurulur üzerimden uçarsa ve hal böyle böyle yol bu yöndeyken gelir ki her gelişinde bir daha içten gelir, soluk soluğa benim olursun. Amansız sarmasında kollarımın esrik çığlık çığlığa erir, tükenir vücudun. Nice nicedir kahve ağzında bir salgın, bir deprem gibi künyemiz. Nicedir başımıza zindan dünyamız. Biz ki yarınıyız, halkın umudu, yüz akıyız, hınca namusa, şafakları, ta şafakları, hey canım, kalbim dinamit kuyusu. Te dipirsim ji merg û zozanên Faraşînê, dibêje hey can, ma ne ev jî zarokê min bû, di poxila min de zaw û mezin bû. Mîna berxikekî barê diltenik û purhine, herin temaşe bikin. Hîna jî lêstika wî mane lê ser rêçîka kanîkî min î sar. Lê ez çi bikim laviko? Ji min re nebû yar. Mîna bazekê nekî wî nediyar. Firda çû ji nav lapê min ê Evdalê. Bagerê min biçûkek ji çûkên demsalê. Te dipirsim ji tax û kolanên Colemêrgê. Dibêje heylo heylo. Ma ne ev jî civanên bû? Ez baş zanim ka çi birîneka kûr dil piçûk bû. Mîna Cembilî Mîr û Şêxê Senan. Herin godarî bikin. Nav û evîna wî digeriya li Cizîra Botan.
Lê ez çi bikim ciwano, ez çi bikim? Carek bûbû hevperê Hezretê Ehmedê Xanê, derdê giran aramî ciya nezanê. Loma bergehê xwe kiribû çiya û banî. Meşiya û çû li ber dilê min ê kovan. Bagerê min biçûkek ji çûkên şevan. Te dipirsim. Ji gel û newalên çiyayê Simbilê dibêje heywax û heywax. Ma ne ev jî şervanên bû? Çend rojan şevan mêvanên bû. Mîna pilingekî jîr û aza, erd kir doşek, ezman li hêf, li ser sing û bera min raza. Ji ber wê zinar û lat û girwer. Tev dadinasêm hevalê min bager. Ma ji we re çi bêjim? Gelek evîndarê min hebûn wek bager. Her yek ketibû wê bengiya baveger. Mirîd û derwêş û hawarî bûn ji bo niştîman can gorî bûn. Loma nepirsin gelî biran û nepirsin. Ew jî yek ji wan bû. Şervanê rêdûr, milîtanê rojhilat, dildarê bakur, xum xum diherîkî wek ava xebûr. Geh li ba min bû, geh qetan sînor. Xebat dikir, tekoşer bû li nav hevalan. Geh li Zagrosan bû, geh geh li Behdînan. Ew wek gulek bû vekir radarê, bayekî hênik li her êvarê. Lê ez çi bikim hevalno ez çi bikim? Zêriya îlon e li payîza kor, tofanek qetiya li deşta Mergasor. Axa ramûsan xûna egîdan, bagerê min gişt refê şehîdan, bagerê min gişt refê şehîdan, bagerê min gişt refê şehîdan. Ku ez bêjim wê dengê min pir bilind be. Piştre guhê kulê min guhdar re dike. Tirsim berwajî bikin. Ji ber yê ku min guhên derewan bixîne însan e. Tirsim ji xwe re xeyalekî çêkim weke ceneta xwedewandoz ez tê de hilpêrim. Ji ber yê ku kabûsa berde xeyalê min însan e. Bi baskên azadiyê weke kevokeke di ezmana welatê xwe de ez ê newêrim bifirim. Ji ber yê ku min neçêre xwe jî ezmana bîna xwar însan e. Ez esîrekî dengekî bilbilekî me guhdar bikim, hembêz bikim lê ez newêrim. Ji ber yê ku bilbila li pêşî çavê min di qefesa xwe de kerr bike, bêdeng bike însan e. Nikarim berê xwe helbestê xwe bidim. Digerîna rastî ez li bigerim. Ji berê ku helbesta min Helebçe bike însan e.
Ku çavê min roniyekî bikeve ji kesekî re nebêjin û nebêjin. Ji ber yê ku çavê min kor bike însan e. Li ber destê qederê ez bûme êsîr, sêwî, reben parsek wenda û sebeba ku xwe bi qurbana bêrîka xelqê bikim însan e. Ez ditirsim bibim aşiq ji bo evînekî nediyar, yê ku xiyanetî li dilê min bike însan e. Pirî caran li pey mirinê ketim ku ez bimirim. Yê mirinê li min şîrîn bike însan e. Wê çavê dayika min ser goro bibe, wê çavê dayika min ser goro bibe, ê riya pêşiya dayika min jî bigire însan e. Min tobe, min tobe bi careke din ez bêm dinyayê. Ji berê ku min dewletbûna xwe da dîsa kole bike însan e. Ger însan wisa be çima însan însan e? Ka wijdan, kanî rûmet û kanî dil? Ma gelo ev jî ne para însana ye? Hey însan, hey însan, hey însan.